Mustafa Boztaş. Ee, işte yaklaşık on gündür söküyoruz. Daha üç dört gün daha da söker, sökeriz. Ee, işte tahminen bir elli elli altmış ton civarı çıkar. Dönümüne beş ton, beş altı ton civarı veriyor. Söküp şeker fabri-, fabrikasına götürüp teslim edeceğiz. Günlük beş altı kişiyle çalışıyoruz. Ee, işte dediğim gibi on gündür çalışıyoruz. üç dört gün daha da devam eder.
Ben Haydar. Mustafa'ya yardıma geldik. Mustafa'nın pancarını yüklüyoruz ve fabrikaya götürüyoruz. Allah razı olsun. Allah kolaylıklar versin. Günde bir sefer yapıyoruz. Ancak ki yetişiyor. Uzak merkeze götürdüğümüz için ancak işte git gel boşalt yükle bir sefer.
Tonu ta yani bin sekiz yüz elli olması lazım. Yani herhalde bin sekiz yüz elli herhalde açıkladılar. Ödemeyi herhalde yılbaşından sonra yapılacak. Yani şu anda yapılmıyor. Hani fabrika kapanacak. Ondan sonraki ödeme yapılır. Yani yılbaşından sonra tahminle. Şeker de yani yılda birkaç kere veriliyor. Yani bir iki sefer veriliyor. Tam net belli değil de yani. Diyelim ki mesela ben on dönüm bu sene ektim. on dönüme bana bu sefer, bu sene bir sefer verildi. dört torba şeker verildi. Yani normalde her sene değişiyor. Yani mesela bazı her sene değişiyor. Mesela e, iki sefer verili, üç sefer verili, bir sefer verili. Yani bu sene bir sefer verildi. dört torba çıktı on dönüme. E, bir de avans. Mesela diyelim e, yılda bir üç, dört, beş kere de bize avans çıktı. Gel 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 gel. Topla gel. Oh, tamam oh. Tamam. Evet tamam abi. E tabi şeker oranına göre fiyat veriliyor. Ee, yani bizim buraların şeker oranı biraz düşük. Yani ben şu anda bir üç dört nakliye yani sefer götürdüm. Ee, on üç, on dört yani on beş gelen çok nadir. Yani şeker oranına göre fiyat veriliyor yani şu anda. Ee, söylediklerine göre yani bizim bu Alişar'ın şeker oranı yani yani çok yüksek değil. Yani on üç, on dört o civarı. Ama başka yerde mesela herhalde Doğanşehir tarafı dediler şeker oranı yüksekmiş. Ee, yani bizim buranın yani çok yüksek değil. Ee, yani şeker oranı yüksek yani kumsal bölgelerde mesela. Hani Yazıhan gibi mesela kumsal bölgelerin şeker oranı biraz daha yüksek.